Merhaba, hiçbir şey yazılı değil'in ikinci bölümündeyiz. Annem beni aradığı için iki bölüm halinde çekmeye karar verdim. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Ama niye böyle oldu ki? He, yok o, bir dakika. Bu niye pencereye geçti? Tam ekrandasın. He, tamam oldu. Tamam. Tamamdır. Tamam. Hayır, dur, oyun donma.
Dur yoksa vururum.
Yapmayın be, vurmayın be.
Gördüm onu.
Görmeyin ya. Alev makinesi mi koruyor ya komutanı? Ya komutan.
Bu yana.
Aha, buldum seni. Madem bu kadar yakında niye uğraştırdın beni bu kadar? Benim şimdi... Dur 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 sen. Beni salın siz beni. Ben yoğum burada, yoğum yoğum. Ben görmediniz siz beni, ben de sizi görmedim. Bu şekilde hallederiz. Kaç. Nereye gitmem lazım? Ha, daha ilerideymiş. Ben niye o zaman yolu değiştirdim ki? Ha, buradaymış. Bu neymiş? Böyle değişik bir şey. Tabii neydi buranın adı multiplayer modda ya? F miydi? Yok, F şurası. O ne ya? O bana mı? Yok, değilmiş. Çölü niye bombalıyorlar ki? Komutanı öldür. Yine bir tane sıkayım bence, çıkar bir şey orada. Foyası orada. Aha, komutanı bulduk. Peki neden komutan sürekli ben şeydeyken ortaya çıkıyor komutan? Ben bu komutanı nerede öldürdüm? Ha, buradaymış. Sıkıntı yok. Ben gidiyorum ya, siz beni şey yapmayın. Var var. Hiç öyle düşünme. Bana top mu sıkıyorsunuz ya? Ayıp yani bu kadar. O neden? Ayıp ayıp, yapmayın böyle şeyler. Şakalar yapmayın. Yok yok, hayır hayır, hayır. Siz hiç dert etmeyin beni. Bunlar işin içine girdi mi sıkıntı vardır.
Yokum ben burada, bağırmayın. Millet duyuyor. Ha, daha uzaktaymış. Bizim kuş ses yapıyor. Bir dakika, ben bir bakayım şuna. Geldim arkadaşlar. Babam robot süpürgeyi 12 ayarlamıştı. Evet, şimdi beni arıyor. 3. bölümde görüşmek üzere. Bay bay.